Güzellik merkezimiz daha önce bodrum katta olmakla beraber şu anda geniş, ferah bir mekana taşınmıştır. Bu uygulamalarımızın açısından ve hastalarımızın konforu açısından gayet olumlu bir etki yaratmıştır. Burada yaptığımız uygulamalar genel kozmetik uygulamaların tümünü yapmaktayız. Özellikle saçla başlayacak olursak saç mezoterapilerinde hem bayan hastalarımızda hem erkek hastalarımızda başarılı bir çalışma yürütmekteyiz. Özellikle erkek tipi saç dökülmelerinde fayda görmekteyiz. Medikal tedaviyle kombinasyonlarda gayet başarılı sonuçlar alınmaktadır. Onun dışında özellikle yüzde leke tedavilerinde İskenderun gibi sıcak bir bölgede leke tedavileri fazla olmaktadır. Gebelikten sonra hormonal bozukluklar, güneş altında kalmak, lekeleri arttırmakla beraber bunun tedavilerini başarılı bir şekilde özellikle lazer tedavileri ve peeling tedavileriyle yapmaktayız. Bunların yanı sıra özellikle yaşlanma geciktirici ve yaşlanma engelleyici tedaviler arasında bulunan botoks tedavileri, dolgu tedavilerini de uygulamaktayız. Özellikle göz çevresinde, alın bölgesindeki kırışıklıklarda çok başarılı olan botoks tedavisiyle beraber dolgu tedavisi yanaklarda, çenede, nazolabial kıvrımlarda başarılı olmaktadır. Botoks uygulamalarımızı gösterecek olursak özellikle göz çevresinde kaş kaldırma açısından gayet başarılı olmaktadır. Bunun yanı sıra göz çevresindeki kırışıklıklar da gayet başarılı olmaktadır. Alın çizgilerinde özellikle yatay çizgilerde çizgileri azaltmaktadır. Hatta düzenli uygulamalarda çizginin hiçbir zaman olmasını engellemektedir. Burun çevresindeki bu tavşan kıvrımlar dediğimiz yerlerdeki çizgileri azaltmaktadır. Burnun her iki yanında olan yerlere daha çok dolgu uygulamaktayız. Bu dolgularla beraber buradaki genç görünüm devam etmektedir. Bunun yanı sıra özellikle belirtmek istediğim gözaltı ışık dolgusu konusunda oldukça başarılı bir klinik olduğunu söylemek isterim. Gözaltı ışık dolgusu bu gözaltındaki kıvrımın zamanla içeri çökmesiyle oluşmaktadır. Buraya verilen dolgu sayesinde hem buradaki gözaltı etrafındaki morluklar, halkalar azalmaktadır. Hem de buradaki çökkünlük daha canlı, daha genç bir görünüme sahip olmaktadır. Bununla beraber sadece yüz tedavileri değil, vücut tedavileri de yapmaktayız. Özellikle basen bölgesindeki, karın bölgesindeki yağlanmalarda mezoterapi tedavilerimiz var.
Bu tedavilerle beraber spor, egzersiz ve diyetle beraber çok başarılı sonuçlar almaktayız. Bunun yanı sıra özellikle yaşla beraber sarkmalarda yüze yapılan U terapi, şöyle göstermemde fayda var. Yüzün tabanından alınarak yukarı doğru ultrason tekniğiyle bir yüz germe, ameliyatsız yüz germe yapıyoruz. Bununla beraber bu yüz ovali, boyun, kemikler belirginliklerini arttırmaktadır. Bunun özellikle tedavisinin 2 yıl boyunca devam etmesi, 2 yıl boyunca etkinliğinin sürmesi tedavinin büyük avantajıdır. Ve tek seans olması ve acısız bir işlem olması, herhangi bir enjeksiyon, iğne giriş çıkışı olmadan sadece yüz germe ameliyatının yapılması çok büyük artı sağlamaktadır. Bununla beraber bir aletimizden daha bahsetmek istiyorum. Özellikle kozmetikte çok fayda gördüğümüz bir alet. Leke tedavisinde karbondioksit lazer şeklinde bahsediyoruz bundan. Karbondioksit lazer fraksiyonel lazer şeklindedir. Özellikle cildin üst tabakasındaki deriyi alır, buradaki ölü deriyi temizler, alttan temiz bir cilt çıkmasını sağlar. Bunun faydaları şunlardır. Özellikle cilt üzerindeki lekeler, gözenekler, akne skarları, komedonlar, cilt yaşlanması, bunlar da çok başarılıdır. Bunu biz şu şekilde tedavi ediyoruz. Altın uçlu radyofrekans yöntemiyle beraber karbondioksit lazerimizi uyguladığımızda küçük çatlaklar, kılcal damarlar, bunların da çok faydası olacak. Özellikle epilasyon konusunda FDA onaylı Alex, Nd:YAG ve diyot lazerler bulunmaktadır. Bunlarla yapılan işlemlerde gayet iyi sonuçlar alınmaktadır. Ayrıca bizim burada yaptığımız kozmetik işlemlerde lokal uyuşturuyoruz. Herhangi bir genel anestezi olmuyor. Sonrasında herhangi bir morluk, şişlik, kızarıklıkla karşılaşmıyoruz. Hasta konforu açısından çok başarılı tedavilerdir. Hasta burada işlemini yaptırdıktan sonra örneğin öğle arası gelip 15-20 dakikada, yarım saatte işlemini yaptırdıktan sonra işine, gücüne, evine, çarşıya, istediği yere gidebilir. Herhangi bir morluk, şişlik, kızarıklık olmadığı için rahatlıkla bu işlemler yapılabilir. Tıbbi açıdan da bir riski olmadığı için hasta konforunu kesinlikle etkilememektedir. Bununla beraber hastalarımızın koruyucularla kombinasyonları çok önemlidir. Güneş koruyucuları mutlaka tavsiye ediyoruz. Özellikle yaz aylarında. Yaz aylarında şunu da belirtmek isterim. Birçok tedavi kesintiye uğruyor. Yalnız bizim Kök hücre tedavisi dediğimiz PRP tedavileri devam etmektedir. Aynı şekilde yazın bunlarda herhangi bir leke olmasını engelliyor. Hatta yapılan işlemle lekeler azalmasıyla beraber hem bu seneki lekeleri tedavi ediyor hem sonrasında lekelerin azalmasını sağlıyor. Bununla beraber özellikle bacaklarda bulunan kılcal damarların tedavisini lazerle yapmaktayız. Nd:YAG lazerle tek atışta kılcal damarlar, damar çatlakları, küçük varislerin tedavisi yapılmaktadır. Bu herhangi bir anestezi gerektirmeyen bir işlem olduğu için sadece bölgeye uygulamayla beraber oradaki damarların birebir azalmasını ve yok olduğunu işlemle beraber görmekteyiz. Büyük damarlarda ise skleroterapi daha çok tercih edilen bir tedavi yöntemidir. Şu anda ameliyatsız yüz germe işlemini yapmaktayız hastaya. Ameliyatsız yüz germe işleminde probumuzda ultrason dalgaları vererek cildin altındaki kolajen dokuyu uyarıyoruz. Bu kolajen doku uyarımıyla cilt yukarı doğru kalkıyor. Buna lifting etkisi veriyoruz. Bu lifting etkisi 2 yıl boyunca devam ediyor. Bu probla beraber uyguladığımız enerji kesinlikle cildin dış yüzeyinde herhangi bir kızarıklık, yanma, su toplaması, ödem yapmıyor. Enerjiyi direkt cildin altına verdiği için cilt altındaki dokuları iyileştiriyoruz. Bununla beraber uygulamada herhangi bir genel anestezi vesaire gerektirmeyen bir işlem. Sadece lokal olarak cildin üzerine uyuşturuyoruz. Daha sonrasında işlemi yapıyoruz. İşlemle beraber verdiğimiz enerji özellikle yanak bölgesinde uygulama yapıyoruz. Yanak bölgesindeki kemiklerin liftingini sağlıyoruz. Kemik dokunun üzerindeki kolajen dokunun artımını sağlıyoruz. Özellikle boyun bölgesinde, dekolte bölgesinde çok başarılı. Boyun bölgesindeki yüz ovalinin yeniden oluşturulmasında çok faydalı oluyor. Bununla beraber göz çevresine uygulama yapıyoruz. Göz çevresindeki morlukları, şişlikleri, ödemi azalmasını sağlıyor. Göz kenarlarındaki kaz ayaklarının azalmasını sağlıyor. Özellikle kaş kaldırma isteyen hastalarda botoks ve dolgu yapmadığımız ve kaş kaldırmayı hem yüz kaldırmayla kombine etmek isteyen hastalarda kaşlara da uygulamayla beraber kaşlarda da belirgin bir tekrardan şekillenmeyi yapmayı başarabiliyoruz. Bu işlemin özellikle avantajı şu: İşlem toplamda 45 dakika gibi bir süre oluyor. 45 dakika sonrasında gençleşmiş bir yüze sahip oluyorsunuz ve sonrasında bu yüz 2 yıl boyunca tedavinin etkisini göstermektedir. 2 yıl sonra da hiçbir zaman eski haline geri dönmüyor. Her zaman kolajen doku uyarımıyla beraber ciltte bir lifting etkisi oluyor. Zamanla bu etki yıllar içerisinde azalıyor. Fakat müteaddit tekrarlar, 2 yıl sonra yapılan tekrarlarla bu lifting etkisi çok daha fazla sürmektedir.